Türkiye yıllar boyunca nüfusuyla canlılığını koruyan bir ülke oldu. Ancak son yıllarda değişen bir şey var. Nüfusun azalışı. Bu belgeselde 50 yıl önce İstanbul'a göç etmiş bir ailenin 3 neslini ve bu fenomeni inceleyen bir nüfus uzmanının görüşlerini ele alacağız. Türkiye'nin nüfus artışı 2010'lu yılların ortasından itibaren yavaşlamaya başladı. TÜİK verilerine göre 2021'de 1,27 olan yıllık nüfus artış oranı 2022'de %0,71'e, 2023'te binde 1,1'e geriledi. 2024'te binde 3,4'e yükselse de bu artışın çoğu göçten kaynaklanıyor. Doğurganlık oranı ise 2014'ten beri 2,1'in altına düşerek 2024'te 1,48'e geriledi. Bu da doğal nüfus artışının durduğunu gösteriyor. 2038'den itibaren aktif nüfusun azalması bekleniyor. Türkiye merkezli bir hikaye ama küresel bir gerçekliğin yansıması. Nüfus neden azalıyor? Gelin birlikte araştıralım.
Yedi kardeştik. Köyde köy hayatı, köyde leçberlik, hayvancılık hepsini yaptık. Manyas'ın Kocagöl köyünde. Evlendik. Üç çocuktular. Kendileri demirciydiler. Üçüne birden o meslek yetmeyecek. Mecbur herkes dağılacak. Abisi gitti Akçapınar'a. Biz de geldik İstanbul'a. Kısmetimiz İstanbul'daymış. Burada yaşıyoruz işte. İstanbul'a Haseki'ye geldik. Haseki'de. İlk çocuğumu 19 yaşında doğurdum. 3 tane. Tabii ekonomik bunları zor baktık. Zorladı tabii. <laughs> Zorladı. Geldik buraya. Burası çamur. Otobüs yok. Evi yaptık. Annem geldi diyor ki ah oğlum diyor annem o kocama. Sen diyor niye geldin buraya? Keşke köye gelseydin <laughs> diyor. Ama ondan sonra işte otobüs geldi. Sularımız geldi. Şimdi rahatız Allah'ımıza çok şükür. Vallahi şimdi burada çok iyiydi komşuluğumuz ama şu korona girdi ondan beri yok komşuluk. Köyde de öyle diyorlar. Bitti komşuluk. Haber vermeden kimse gelmiyor diyorlar. Eskiden o haber ne? Canı sıkılır alır kendini gidersin komşu. Oturur konuşur, yer içer otururduk. Ama şimdi yok. Neden oldu anlamıyorum. Eskiden çok yardım çoktu birbirine. Allah razı olsun benim annemden, babamdan. Biz yedi kardeş çok iyi büyüdük. Neden? Her şey elimizdeydi. Tavuğumuz, pilicimiz, affedersin koyunumuz, her şeyimiz vardı. Hiç yokluk görmedik. Ben her zaman dua ederim anneme babama. Allah razı olsun yedi kardeş büyüttüler bizi derdim. Yani yokluk görmedik. İdare ede ede büyüttük çocuklarımızı. İstemezdim. Hangini birini geçindirecek bu devirde? Kolay mı? İki tane bunun, iki tane Nakiye ablanın. İkisi de anca yetiyor yani. Yeter bu devirde en fazla iki tane. Allah bunlara akıl fikir versin. Rızıklarını bol versin. Zahmet çekmesinler.
Ben Aksaray'da büyüdüm. İstanbul Aksaray'da oturuyorduk. Üç kardeşiz. Bir cumbalı bir evde oturuyorduk. Güzeldi. Çocukluğumuz çok güzeldi. Arka evimizin bahçesi vardı. Bahçede oynayarak günlerimizi geçirdik. 15 yaşında buraya taşındık. Burada evlendim 21 yaşında. İki tane oğlum var. 15 yaşından beri çalışıyorum. Stajyerken başladım hayata. Ondan sonrasında hiç aralıksız 53 yaşındayım. Hala çalışmaya devam ediyorum. Oğlumun biri çalışıyor, birisi üniversitede okuyor. Hala çalışmak zorundayım. Devam ediyorum çalışmaya. Evet, kardeşlerim Allah razı olsun hayatımda olmaları bana büyük bir destek. Her zaman kardeş kardeşe her zaman lazım. Çocuklarım da kendi aralarında iyi anlaşıyorlar. Eğer hayat şartları el verseydi 3 tane çocuk bana göre ideal çocuk. Çünkü aralarında kıskançlık olmuyor. Dengeyi sağlamak daha kolay oluyor. Şimdi birine yaptığında diğerine yapmadığın zaman ona yaptın bana yapmadın diye daha kolay sınıflama yapılabiliyor. Fakat 3 olduğunda daha dengeli olabileceğinin fikrindeyim. Fakat maddi şartlardan, yaşam şeklimizden 2 çocukta kaldık. Daha fazlasını düşünmedim ama ideali 3. Biz de 3 kardeş olduğumuz için daha dengeli olduğunu düşünüyorum. Arada rekabet olmaz. <laughs> Daha güzel, hayat paylaşımı daha güzel olur diye düşünüyorum. Geniş aileyi tercih ederim. Neden? Hem sıkıntılar hem neşeler, her şey beraber paylaşılınca daha güzel oluyor, daha kolay atlatılıyor diye düşünüyorum. Ama çekirdek ailenin de farklı, yani o aslında büyük ailede eğer büyükler dengeyi sağlarsa büyük aileyi her zaman tercih ederim. Maddi destek olarak hem manevi destek olarak yakınında olmaları daha iyi olduğu kanaatindeyim. Ama böyle seni boğacak kadar, özel hayatına girecek kadar müdahale eden büyükler değil tabii. Nerede ne zaman duracağını bilerek mesafeyi, dengeyi sağlayan büyükleri tercih ederim hayatımda olmasını.
En fazla bir tane daha. Şöyle, bu benim ikinci evliliğim olduğu için şu anki evliliğim. Oğlum önceki evliliğimden. Şu anki eşimin de hiç çocuğu yok. Onun da o duyguyu tatmasını istiyorum. O yüzden bir çocuk daha kafi diye düşünüyorum. İçinde bulunduğumuz ekonomik özgürlüğümüzün biraz kısıtlı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de fazla çocuğa karşıyım. <laughs> Benle birlikte 4 kardeşiz. 4. Eski yaşadığım ya da şöyle söyleyeyim, bundan bir 20 sene öncesi olsaydı evet isterdim. Ben de kalabalık bir ailede büyüdüm aslında. Anne tarafım falan çok, hani 8 kardeş falandır benim. Çok severdim kalabalık aileyi ama şu anki bulunduğumuz durumlardan dolayı istemem. Çok fark var. Şimdi bizim büyüdüğümüz zamanda biz sokaklarda büyüdük. Yani örnek veriyorum, öğlen saat 12'de 1'de okuldan gelirdik. Akşam saat 5'e 6'ya kadar, anne baba işten gelene kadar biz sokakta Seksek oynardık, ip atlardık. Ben bunun hiçbirini çocuğuma yapamıyorum mesela şu an. Yani bir 5 dakika bile dışarıya çıkarmaya korkuyorum. O da bulunduğumuz yerden kaynaklı maalesef.
Sen İstanbul'da
Ben de burada büyüdüm. Hı hı. Ama evet, ama şöyle 18 yaşıma geldikten sonra ben tamamen buradan uzaklaştım.
biliyorsunuz buraları yani.
Son 2 senedir buradayım. İzmir'de yaşıyordum normalde birkaç senedir. Daha sonra çocuğum doğduktan sonra İkitelli'ye geri geldim. Paylaşımcılığı, ne bileyim yemek yerken nasıl davranması gerektiğini birbirine öğretebileceği bir kardeşi olmasını isterim. O yüzden 2 diyorum.
İki tanesini annemin desteğiyle belli bir süre götürdük. Bir anaokulu faslımız oldu. Yani onların o zorluklarını yaşadıktan sonra bir de maddi sıkıntılar haliyle ikisinin geleceğini nasıl karşılayabilirim diye düşünürken bir üçüncünün riskine giremedim.
Sizce ortalama bir aile kaç kişi olmalı?
Şimdiki halde 3. <laughs> Şimdiki durumda 3.
Anne, baba, çocuk.
Anne baba çocuk.
Ama ben şey anladım. Daha fazlasını olması gerekiyor.
Evet, olması gereken ideal o. Fakat bu yaşam şartlarında olmuyor. Yani benim idealim eğer hayat şartları, maddi imkanlar, manevi destekler daha fazla olsaydı bana göre 3 de olur, 4 de olur. Hayatın güzelliği, anlamı, yani her bakımdan birbirlerine gelecekte destek olmaları açısından çok çocuk iyi ama bu şartlarda, Türkiye şartlarında pek mümkün görmüyorum. Ziyanlıktan başka bir şey değil şimdiki şartlarda çocuk. Şimdi 3 tane çocuk yeterli. 3 kişilik aile yeterli, yanlış söyledim. Şimdi ben eski İstanbul diye bakarsam, eski İstanbul, biz Haseki'de oturuyorduk. Haseki Hastanesi'nin orada. Arka tarafta bahçe vardı. Bahçede bütün mahallenin çocukları toplanır. Orada beraberce oynardık. Ne bileyim, bir bakkala gitsek, okuldan geriye dönüyor olsak, bakkal, esnaf, herkes bizi tanırdı. Geç kaldığında ya da bir ağlayarak eve döndüğünde ne oldu, nerede kaldın? Bakkal bile sorgulardı. Bakkal bile bizi görürdü. Bizim varlığımızdan haberdardı. Yani herkes mahallede birbirini tanırdı. Birbirine destek halindeydi. Çocuklar birbirleriyle sürekli oyun oynardı. Birinin evinde bir şey pişmiş olsa paylaşılırdı. Annem bize bir şey yapsa onlarla paylaşırdı. Çok güzel çocukluk geçirdik. Şimdiki döneme baktığım zaman oyun parklarında, AVM'lerde ya da anaokullarında kurulan ilişkiler diyelim, öğrenim hayatları var. Onun haricinde sokaklarda bir şey yok. Çocukların tad alabileceği, yaşayabileceği pek fazla bir şey görmüyorum. Biz İkitelli'de oturuyoruz şu anda. Buradaki parklarla kıyaslarsam Şimdi parka bile götürmüş olsam malzemelerde kırıklıklar fazla, gelenler, şimdi ırk ayrımı ya da böyle şey yapmak istemiyorum, o değil kastım ama kültür farkından dolayı yaşanan bozukluklar var. Suriye'den gelenler vardı mesela. Onların çocukları daha hırslı, daha kavgacı, daha cevval diyeyim. Bizim çocuklar onların yanında ezik kalıyor. Onları gördüğümüz zaman üzülüyoruz. Ya da parka gittiğimizde çocuğumuzu alıp kadın başına işte onların bakışlarıyla muhatap olabiliyorsun. Biraz bu yönlerde bir sıkıntılar vardı. Parka gidemiyorsun. Ma aile orada oluyorlar. Çok kalabalıktı. Bir dönem bu İkitelli'de bunun sıkıntıları yaşandı. Şu anda biraz hafifledi. Daha dolaşılır duruma geldi. Ama gene de onların yaptıkları zararlardan dolayı kırık şeyler çok fazla. Bir AVM'ye gitmek istesen gene döneceğiz maddi duruma. Çocuğu AVM'ye götürdüğün zaman orada yani yaptığın her şey aslında eğlendirmek de istesen, eğitmek de istesen şimdiki çocuklarda şey bir maddiyata dayanıyor her şeyi. Onun haricinde eski çocuklukla şimdiki çocukluk arasındaki fark eskiden telefon olmadığından dolayı, teknoloji olmadığından dolayı evden çıkış saatimiz, dönüş saatimiz hepsi belliydi. Okula gittiğimiz, geldiğimiz saatler, gezdiğimiz saatler. Yani eve telefon edip de ben geç geliyorum anne deme lüksümüz yoktu. Dolayısıyla hayat da daha düzenliydi. İnsanlar birbirinden daha haberdardı. Nerede ne yapıyor bilgin olurdu. Ama şimdiki nesilde ben gidiyorum anne, gidiliyor. Telefon ederim sana diyor. O 7 ise 8 oluyor, 9 oluyor. Yani birçok şey değişti aslında. Eskiden çocuk bakmak biraz daha kolaydı. Yan giderler, fazla masraf yoktu aslında. Karnını doyurduğun sürece biraz daha rahattı. Şimdiki çocuklarda ise hepsinin telefonu olmak zorunda. Telefonlar belli bir süre sonra miadını dolduruyor. Yeni teknolojik gelişmeler oluyor. Bozulmasa, kırılmasa da yenilemek zorunda kalıyorsun. Bilgisayar olması şart. Bilgisayar oldu, internet olması şart. İnternetin taşınabilir, her yerde ulaşılabilir, bağlanabilir olması gerekiyor. Çünkü derslerin birçoğunda artık gerekli oluyor. Bunların hepsi tabii artı masraflar olarak dönüyor. Onun haricinde yani yaşam şartları çok değişti. Ve benim şu anda büyük oğlum 21 yaşında, küçük oğlum 21 yaşında, büyük oğlum 31 yaşında. İkisinin arasında baktığım zaman dağlar kadar fark var. Şimdi 21 yaşında olan üniversiteye gidiyor. Gittiği üniversitede de, okuduğu lisede de yani çok Nasıl diyeyim ben size? Yaşam kalitesinde ya tavanda yaşayan var ya dipte yaşayan var. Bir nesil var çok varlıklı, lisede özellikle altında arabayla okula gelen çocukların çoğunluğu öyleydi. Başakşehir'de okumuştu. Çoğunlukla arabayla geliyorlar. Bir kısmı da oraya otobüsle zar zor gelen çocuklar var. Orta seviyede olanlar azdı. Yani değişik böyle bursla gelenler vardı. Bunlar da üzücü oluyor tabii. Bunları da yaşadık, gördük. Şimdi gittiği üniversite de aynı şekilde. Buğra İstanbul'dan gidiyor. Yani onun imkanları, onun kıyafetleri farklı oluyor. Fakat bir Anadolu'dan gelenin ya da İstanbul'un başka bir şehrinden gelenin, başka bir semtinden gelenin yaşam standartları farklı oluyor. Çocuklar arasında çok büyük imkan farkları var. Beni şu anda en fazla üzen bu aslında. Eğer bir çocuk yaşıyorsa diğer çocuk da aynı şeyleri yaşayabilmeli. Ama bu şu şartlarda olmuyor tabii. Kimisinin annesi asgari ücretle çalışıyor. Kimisi zamanında çok büyük bir şey yapmışlar, şirket kurmuşlar, zengin demişler ya da bir miras kalmış, Allah yardım etmiş diyelim. Böyle kuşak ayrımı olduğunu düşünüyorum.
Peki Nurcan abla, şu an 21 yaşında olsaydın yine evlenip yine iki çocuk yapar mıydın?
Hayır. Şu anda eğer 21 yaşıma dönmüş olsam, ki ben şimdi 53 yaşındayım, bana soruyorlar bazen hangi yaşa geriye dönersin? 21 ya da 35 derim. 21 yaşına dönersem üniversiteyi, yani bir iki tane üniversiteyi böyle bitirme, eğitim, yabancı dil, bu konulara ağırlık verirdim. 30-35'ime geldiğimde de çantamı sırtıma alıp yurt dışına gitmiş olurdum. <laughs> Ve o aslında sürekli sordunuz ama cevaplayamadım doğru düzgün. Benim lise zamanımda, liseyi bitirdiğim dönemde patron stajı yaptığım yerdeki patronum Alman eşi vardı. O dönemde mesela yurt dışına götürmeyi teklif etmişti. Hani bir yaz tatili geçirsin, bir orada görsün yabancı ülkeyi falan filan. Fakat o kadar şey ki o dönemde böyle bir şeye babam müsaade etmedi, gidemedik. 3 sene Almanca şeyine gittim, kursuna gittim. Lisansım var, öğretmenlik yapabilecek seviyedeyim. Fakat bunu geliştiremediğim için unuttum bile. Yani şimdiki devirle o devir arasında dağlar kadar fark var. Şu anda herkes gitmek istiyor, böyle bir imkanlar yakalamaya çalışıyor. Ama olmuyor. Bizim dönemimizde vardı fakat bu şeyden dolayı, yani önemini mi bilmemek ya da hayatı daha kolayından yaşamak mı, geleceği görememek mi? Farklıydı, yaşam tarzları farklıydı. Çok şey değişti hızlı bir şekilde.
Çok güzel cevap verdin. Teşekkürler.
Son bir şey daha soracağım. Son açıklanan istatistiklere göre İstanbul'da doğum oranı geçtiğimiz yılların en düşük istatistiği olarak açıklandı. Hani bu durumda İstanbul'daki insanların hani çocuk doğurmama ya da ailelerini genişletmeme sebebini siz ne olarak görürsünüz? Yani ekonomik midir, kültürel ya da sosyolojik ya da demografik?
En büyük sebebi aslında aile sisteminin bozulması, aile kavramının bozulması bana göre.
Yani.
İnsanlar artık evleniyor ama evlenmiş olmak için bir yerde evleniyor ya da değişik hayallerle, o filmlerdeki hayallerle evleniyorlar. Ve bir süre sonra da bu şeyler, ümitleri yıkılınca evlilik de bitiyor. Şimdi evlendiklerinde bunun kaygısıyla birçok kişi çocuk yapmayı geciktiriyor. Bunları gördükçe önce diyorlar ailemiz otursun, işte şunu tamamlayalım, bunu tamamlayalım. Başlangıcında korunuyorlar. Ondan sonra çocuklar olmuyor. O çocuk isteyip de olmayanlar da çok fazla. Benim çalıştığım şirket 250 kişilik şirket. Yarısı bayan, yarısı erkek. Şimdi kızlar evleniyorlar. Önce bir borçlarımızı kapatalım, işte şunu alalım, bunu alalım. Bir kere bir tatile gidelim. Çünkü herkes biliyor ki çocuk olduktan sonra böyle şeyler olmuyor. Bu arada korunuyorlar, ilaçlar kullanıyorlar. Sonrasında da çocuk olmuyor. İsteseler de olmuyor. Başlıyorlar tüp tedavilerine. Ondan sonra yani değişik süreçler oluyor. Dönüyoruz, dönüşüyoruz. Gene maddi imkanlarla alakalı olduğunu düşünüyorum. Maddi imkanlarla, kaygılarla, kaygı fazla toplumda. Bu kaygılardan dolayı da doğru düzgün adım atamıyorlar. Sürekli gelecek kaygısı yaşıyor bütün gençlik diyeyim.
Bir de son olarak, işte biraz öncekinde de son demiştim ama aklıma geldikçe soruyorum.
Hocam ama bana bakarak cevap ver, olur mu?
Evet. Şöyle, devletin aslında şu anda yürüttüğü politikalar gereğince, yani işte mesela sezaryen doğumla normal doğumla alakalı yaptıkları kamu spotları, insanları evliliğe teşvik etmek için verdikleri destekler, yardımlar, özellikle 3 çocuktan sonra işte yardımların çoğalması gibi durumlar açısından ne düşünüyorsunuz? Yani böyle destekler olmalı mı yoksa sadece devlet kendini düşünerek mi böyle bir şey yapıyor? Hani ülkedeki genç nüfus azalmasın diye mi yapıyor? Nasıl bakıyorsunuz ona?
Yani illaki kendini düşünerek devlet yapıyor bunu. Geleceğimizi düşünerek yapıyor ama geç kalınmış bir şey. Ben böyle bir şeyin yapılmasından mutluyum. Geç kalınmış bir şey. Yabancı ülkelerde bu çok var. Çocuk yardımları oluyor. Çocuğun sağlık giderlerini devlet karşılıyor. Yabancı ülkelerde aşırı derecede destek olduğunu biliyorum yakınlarımdan.
Türkiye'de çok geç kalınmış bir şey. Sezeryan ise sezeryan sanki öyle bir algı ki kolay ve böyle hani sıkıntı çekmeden olan bir şey. Öyle bir reklamlar yapıldı, öyle bir yönlendirmeler yapıldı ki herkes o yöne yönlenmeye başladı. Doğal olan her şeyin güzel olduğuna inanıyorum. İlk başta kolay gibi gözükse de sonrasında beraberinde gelen şeyleri yaşı ilerleyince insan anlıyor. Onun için ben de normal doğumdan yanayım. Devletin de bunu doğru yaptığını, doğru yönlendirdiğini düşünüyorum. Çünkü artık hem bir para kaynağı oldu bu, hem de gençleri daha her şeyde olduğu gibi bu şeyde de kolay diye kandırdıklarını düşünüyorum. Ama olayın yolun sonuna baktığımızda aslında gençlere kolay diye gösterilen birçok şeyin gelecekteki hayatları için zorluk olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'deki nüfus azalışına kriz diyemeyiz. Ama diğer ülkelerin böyle 100-150 yıla yaydıkları nüfus artışındaki azalmanın Türkiye'de böyle son 15-20 yılda bir hızlanması, yani uzun zaman dilimine yayılmış, kalkınmış ülkelerde, daha gelişmiş ülkelerde, daha sanayileşmiş ülkelerde uzun sürece yayılmış olan bu artış hızındaki azalmanın Türkiye'de daha hızlı gelişmesi, daha böyle özellikle hani son 20-25 yılda daha da ivmelenmesi bize bir anda bu acaba kriz mi sorusunu belki yaratmış olur. O sözcüğü ben hiç kullanmayacağım. Çünkü buna bir kriz gözüyle bakmak hani çok doğru değil, karşılığı da yok. Ama şunu bileceğiz. Evet, bizim hani belki hiç yok saydığımız veya işte hiç böyle çok da <laughs> kendisini içinde hissetmediğimiz bir şeyi bir anda farkında vardık. O yüzden de hani karanlıkta bir yere nereye ışık tutarsanız herkes başını oraya çevirir ya, biraz toplumsal olaylara bakışımız böyle şey. Işığı nereye çevirsek orayı görüyoruz. Nüfus artış hızını 3 tane temel dinamik belirliyor. Yani bu bir bileşik kaplar yansıması ve sonucu. Biri, evet, herkesin kolaylıkla sayabileceği doğum ve doğumla dünyaya gelen insan sayısı. Bir yeri çok basit, bunun karşıtı. İşte ölüm, yaşam kaybıyla dünyadan işte dünyada yaşamı sona eren insan sayısı ve asıl üçüncü olan ama çok bileşenli olan da göç. Ama göçe baktığımızda göçü yani işte özellikle işte kırdan kente, iç göç, dış göç yani ülke dışına veya kalıcı göç veya geçici göç gibi birçok geç göç alt kırılımlarıyla ele alabiliriz. O nedenle bunların tümü bir araya geldiğinde nüfus artışındaki değişkeni yorumlamak veya artışı ya da azalışı yorumlamak mümkün. Türkiye'de bakalım, son 15 yılına bakalım. Türkiye'de bu dönem içerisinde evet, yani yavaş yavaş artık 2014-15'ten sonra hani e, Doğum hızı veya toplam doğurganlık hızı yavaş yavaş azalmaya başladı.
Türkiye'de son yıllarda iki farklı göç trendi dikkat çekici bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir yanda şehirlerden kırsal bölgelere doğru gerçekleşen cılız ve sınırlı göç hareketleri. Diğer yanda ise Türkiye'den yurt dışına özellikle genç nüfusun yoğun olarak yer aldığı daha belirgin ve sürekli bir göç akışı. Tabii bu trendler nüfus artış hızını da oldukça etkiliyor.
Bu dönemde Türkiye'de hiç beklemediğimiz kadar sayamadığımız altında, çok da yapamadığımız gençler arasında eğitim ve özellikle istihdam amaçlı, genç dediğim buna yani 30 yaşına kadar, 35 yaşına kadar da ekleyebiliriz. Türkiye hiç tarihinde olmadığı kadar bu sefer çok da kayıtlı da olmayan bir kısmı böyle hani evet doğrudan hani adrese dayalı nüfus kaydı sisteminden kaydını aldırarak ama bir kısmı da neler yapabilirim deneyecek şekilde farklı yollar ve kanallarla ülke dışına özellikle genç nüfus çıkışı başladı. Onun dışında özellikle işte bu hızlı kentleşme diyelim. Bununla beraber işte ekonomik destek ve hizmetlere erişim. Kırsalda sosyal destekler, paylaşımlar, şunlar burada olur ama özellikle siz işte konut, ebeveynlik, çocuk bakımı konusunda çok teşviğiniz yoksa, çok fazla nedeniniz yoksa bu bir nedenle sizi erteletebilir. Çünkü o sosyal destek mekanizmaları hızlı kentleşmede bir parça daha azalabiliyor. Onu çok görüyoruz. Dünya hem ekonomik nedenlerle hem savaş ve çatışmalarla hem iklim değişikliği nedeniyle hem de artık istihdamı arayışları nedeniyle sürekli bir yer değiştiriyor. Bu yer değiştirmede de genç nüfusu kim yanına çıkarsa o kazanıyor, o büyüyor. Genç nüfusu kaybeden de sayısal anlamda, ekonomik anlamda küçülüyor. O yüzden genç nüfus için daha çekici ortamları hem eğitim açısından hem istihdam hem gelecek açısından yani beklenti ve umutu yükselten ortamları elinde tutan günün sonunda kazanan oluyor ulus olarak, devlet olarak. Türkiye'de artık politik öncelik olduğu için verilen mesajlar, topluma dayalı mesajlar zaten farkındalığı artıracaktır. Buna çok eminiz biz. Hani bir parça daha işte o farkındalık arttığında bunu az önce saydığım politikalarla desteklersek arkası dolu olur. Yoksa farkındalığı arttığınızda arkasını boş bırakırsanız sadece farkındalık artar ama bu davranış değişikliğini yaratmaz. Yani bizim odaklanmamız gereken şey farkındalığı artırırken az önce yenilemeye çalıştığım özellikle kadın, özne olarak kadını güçlendiren, aileyi güçlendiren ama onu sadece ve sadece doğurganlığı artsın, nüfus artsın değil, yani bütün olarak kabul eden, çalışma hayatında da, eğitim hayatında da, aile hayatında da kendine yeterli hale gelen, erkeğe daha fazla rol ve sorumluluk dağıtan modelle bunlar tabii ki daha olumlu çizgiye gelir ama sadece yani kadın doğur, işte bu kutsal iş görevdir gibi dar bir bakış açısıyla davranış değişikliği veya sosyal norm, kültürel değişikliği yerleşik kalmaz. Bir başkası da özellikle ne okulda ve ne işte, ne okulda ne işte olan, ne eğitimde ne işte olan Genç oranımız kadınlarda neredeyse yarı yarıya artıyor giderek. Bizim o konuya da odaklanarak hani o gencin ya eğitimde ya okulda ya bir yerde olmasını sağlayarak aslında onun bir parça daha hani gelecek planlarını öne çekmesini, daha bunu yapılandırarak ilerlemesini sağlayacak destekler vermemiz lazım. Muhakkak bunun arkası dolar ve olumlu, en azından hızlı olumsuz gidiş mi diyelim, ne diyelim, bu yavaşlar kesinlikle. Ama bunu dediğim gibi yani buna çok sektörlü bakmak lazım. Yani Türkiye için de aynı, İstanbul için de aynı, Ankara için de veya bir başka kent için, ama aynı olmayan tek şey kırsalda ve tarımda olan nüfusta hızlı bir azalma var. İşte hayvancılıkta görüyoruz. O yüzden bir parça daha aslında o 40 kent farkını azaltan, e, daha doğrusu tarımda, kırsalda kalmayı özendiren tedbirler de nüfus artışını hızlandıran tedbirlerdir. Bu hep biliniyor. Çünkü tarım nüfusunun canlı ve yüksek kalması ve oradaki sosyal destek mekanizmaları veya iş gücüne edilen ihtiyaç nüfus ve doğurganlığı artırabilen olumlu ortamlardandır. Bu nüfus değişikliği yapısı da yine bizim hani az önce sizin kriz mi diye sorduğunuz ama tekrar altını çizeyim. Kriz değil ama ele alınması gereken önemli bir konu. Bu konuyu da gündemde tutmak için bir parça da buraya bakmak gerekiyor. Yoksa bir yere dokunup tüm dengeleri olumluya çevirmek önemli değil. Ona tek tek bakmak gerekiyor. Sonunda yine söyleyeyim. Bir de bizim özellikle insan davranışı bu. İnsan davranışını neyin olumlu veya istediğiniz yönde değiştireceğinizi bilim insanlarından çok insanların kendine sormak gerekiyor. Bilim insanları da bu araştırmaları okuyarak yanıt verebilir. Başka türlü yanıt veremez. Bence bizim bir parça daha hem nitel hem nicel, genç, yaşlı, işte kırda, kentte bir takım araştırma sonuçlarına ihtiyaç var. Hatta şeylere bile gitmemiz lazım. Ve son dönemde şey de duyuyoruz. Mesela orta ve ileri yaş grubunda eskiden örneğin mesela torun bakımına daha çok fazla ilgi varken bu insanlarda ya yaşlandım, ben de çok yoruldum, işte az bir ömrüm kaldı, ben de ki biraz kendimi gerçekleştirmek istiyorum, işte gezmek istiyorum ya bilmem, bu tip düşünceler de duymaya başladık. Ha demek ki olay sadece gençlerde de bitmiyor. Sosyal destek mekanizmalarında eskiden hani herkesin kolay kolay bir görev gibi saydığı işte babaanneye toruna bırakılır, çocuk işe gidilir. Böyle gerçeklikler de çok yok artık. Yani varsa da eskisi kadar yaygın değil. İşte bunlar yan yana gelince doğurganlık parça azalıyor. İşte beklenmedik olaylar ölümü azaltıyor. Göç zaten dünyada şu anda yani neredeyse her 7-8 kişiden biri bir yer değiştiriyor. Yani göç istatistiklerinde bundan 20-30 önce 50 milyon olan rakamlar bugün 500 milyona yaklaşmış durumda.
Türkiye'nin geleceği nüfusun azalışıyla yeni bir döneme giriyor. 50 yıl önce kırsaldan şehre göç edenler bugün farklı coğrafyalara, farklı ülkelere göç ediyor.